Merhaba sevgili takipçilerim. UIT E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Ünlü Türk oyuncu Barış Baktaş, beklenmedik bir hamleyle şaşkınlığa neden oldu. Eşi Yağmur Yüksel'in düğününe katılmayacağını kamuoyuna duyurdu. Mutluluğunu paylaşmak için bir parti düzenleyen sevenleri ve hayranlarıyla. Bu karar, çiftin takipçilerinin çoğunu şaşırttı. Türk eğlence dünyasının en kalıcı ve sevilen yapımlarından biri olarak kabul edildi. Sürpriz bir duyuru Barış'ın olmayacağı haberi. Karısının hayatındaki en önemli olaylardan birinde hazır bulunduğu ortaya çıktı. Kendisinin sosyal medya hesabından yaptığı resmi açıklama. Uzun bir düşünmeden sonra Yağmur'un düğününe katılmama kararı aldım. Bu kişisel bir karardır ve bununla hiçbir ilgisi yoktur. İlişkimiz. Birlikte çok mutluyuz ve paylaştığımız sevgi bu olaydan dolayı değişmiyor. Barış, aralarında bir ayrılık ya da çatışma olmadığını açıkça belirterek şunları yazdı. Ama daha ziyade özel bir mesele. Kararın arkasındaki sebep. Duyuru birçok kişiyi şaşırtsa da Barış, yokluğunun bir anlamı olmadığını hemen açıkladı. Herhangi bir anlaşmazlık veya ayrılma konusunda. Bu düğün özel bir an. Yağmur'a ve kendisine tam desteğim var. Ama benim için bu tür olaylar önemli değil. İlişkide mutluluğu veya bağlılığı gerçekten temsil eder. Yağmur'u desteklemeyi tercih ediyorum. Daha özel ve anlamlı bir şekilde, diye açıkladı aktör. Ayrıca Barış, kendisinin ve Yağmur'un yaklaşımının onların ilişkisi toplumsal geleneklerden ve kamu etkinlikleri. Sahip olduğumuz etkinliklerin veya kutlamaların sayısıyla ölçülmez. Daha çok önemli olan günlük hayatımızda, en mahrem anlarda paylaştıklarımızdır. Kamuoyunun gözünden uzak, diye ekledi. Yağmur bu kararı nasıl aldı? Barış'ın kararı şok etkisi yaratırken, Yağmur Yüksel'de endişeye dair hiçbir belirti görülmedi. Birinde oyuncu, son röportajında eşine karşı tam bir anlayış duyduğunu dile getirdi. Onu iyi tanıyorum. Ve onun kararlarının her zaman ilke ve değerleri tarafından yönlendirildiğini biliyorum.
Barış ve ben paylaşıyoruz. Bağlılık ve sevginin ne anlama geldiğine dair benzer bir vizyon. Onun desteği nedir? Yağmur, en çok buna değer veriyorum ve bu bir düğünde bulunmaya bağlı değil, diyerek gülümseyerek konuştu. Yağmur, aslında her zaman kendi kararlarını alma özgürlüğüne sahip olduğunu belirtti. Ve bu tür jestlerin birbirlerine olan güvenlerini daha da pekiştirdiğini söyledi. Her çiftin kendine özgü bir yolu ve aşkı kutlamanın kendine özgü yolları vardır. Bizim buna ihtiyacımız yok. Herkesin bizi görmesi, birbirimiz için ne ifade ettiğimizi anlaması lazım, dedi. Taraftarlardan ve medyadan tepkiler. Barış'ın kararının haberi büyük yankı uyandırdı. Taraftarlar ve medya arasında çeşitli tepkiler oluştu. Bazı takipçiler şunları